Buna inanamıyorum.
Doktor kaptana futbol oynamamasını söyledi. Ama maalesef o bunu kabul etmedi. Ve sonra maçlarda sadece 10 dakika oynamasına izin verildi. Bu gerçeği sadece koç ve ben biliyoruz. Başka kimse bilmiyor.
Demek Misugi kalp hastasıymış. Buna gerçekten inanamıyorum. Eğer bu doğruysa nasıl oluyor da o kadar iyi oynayabiliyor peki?
Kaptan bunun son maçı olduğunu düşünüyor Tsubasa. Lütfen, yalvarırım. Kaptanın bu maçı kazanmasına izin ver. Lütfen Tsubasa, sana yalvarıyorum.
Bu çok zor bir durum. Ama yine de kazanmasına izin vermem doğru olmaz Yayoi.
Ayağa kalk Jun Misugi.
Hey, Tsubasa geliyor. Neredeydin Tsubasa? Bizi endişelendirdin.
Özür dilerim.
Hadi koş, Tsubasa,
Hadi koş Tsubasa, hadi.
Maç Nankatsu'nun vuruşuyla yeniden başlıyor. Top Misaki'de. Musashi savunmasının yoğun baskısı var. Bakalım Nankatsu bu hücum fırsatını değerlendirebilecek mi?
Doktor kaptana futbol oynamaması gerektiğini söyledi. Ve maalesef bu onun son maçı olabilir.
Geliyor Tsubasa.
Ha? Aa!
Aa, olamaz. O nasıl bir vuruştu öyle?
Tsubasa.
Tsubasa'ya ne oluyor böyle?
Ben bu halde nasıl oynayabilirim?
Başa baş bir mücadele. Topu Honma alıyor ve Misugi'ye paslıyor. Tsubasa ile karşı karşıyalar.
Hadi gel Tsubasa.
Misugi topu Tsubasa'ya doğru sürüyor. Gerçekten çok hızlı. Bakalım Tsubasa'yı geçebilecek mi? Misugi Tsubasa'yı kolayca geçiyor.
Sorun ne Tsubasa?
İnanılır gibi değil.
Tsubasa hareket etmiyor.
Oynayamıyorum.
Ne oluyor Tsubasa?
Seni geçmeme neden izin verdin Tsubasa?
Ters bir şeyler var.
Misugi'nin rahatsızlığını biliyorken ona karşı nasıl oynayabilirim?
Tsubasa.
Sakın bana...
Oynayamam.
Tsubasa hastalığımı biliyor olabilir mi?
Yapamam.
Tsubasa.
Tsubasa.
Tsubasa'nın nesi var böyle? Çok durgun görünüyor.
Misugi Nankatsu savunmasının üstüne gidiyor.
Tsubasa, sen benim son rakibim olacaksın. Lütfen elinden geleni yapmalısın.
O haldeyken nasıl böyle oynayabiliyor?
Nankatsu savunması çok yavaş hareket ediyor.
Sanada!
Sanada'ya harika bir pas.
Gol atacaklar.
Ve işte gol geliyor. Doğruca sol köşeye. Musashi kulübü öne geçiyor.
Aa, olamaz. Bu çok kötü.
Sakin olun, maç daha yeni başlıyor.
Tsubasa, sana böyle neler oluyor?
Acaba Nankatsu tüm enerjisini ilk yarıda tüketmiş olabilir mi? Kaptan Tsubasa'nın büyük hatası takımın gol yemesine sebep oldu.
Tsubasa, Nankatsu'nun bütün yapabileceği bu mu yani? Böyle oynayarak Musashi'ye rakip olamazsınız. Nankatsu'nun bütün yapabileceği bu mu Tsubasa?
Nasıl oynayacağım bilmiyorum.
Neler oluyor Tsubasa?
Ha?
Sen orada sahada ne yaptığını sanıyorsun öyle? Bana verdiğin sözü unutma. Yapacağın şey bu mu? Takımın çabalarını boşa çıkaracaksın.
Wakabayashi, ben...
Bana birlikte final oynayacağımıza dair söz vermiştin. İşte vakit geldi. Şimdi mücadele zamanıdır. Bunun için çaba harcamalısın. Eğer fırsatın varken bir şeyler yapmazsan sonra çok pişman olursun. Ayağa kalk. Ayağa kalk Tsubasa. Kalk ve hemen oyna. En azından bunu yapabilirsin, öyle değil mi? Misugi hasta olmasına rağmen futbolu için elinden geleni yapıyor.
Wakabayashi.
Tsubasa.
Merak etmeyin, bir şeyim yok.
Neler oluyor Tsubasa, söyler misin?
Sen iyisin değil mi Tsubasa?
Özür dilerim. Tamam, iyiyim.
Tsubasa, hadi artık. Bu maçı kazanmalısınız.
Artık iyiyim. Ne yapacağımı biliyorum. Gol atmalarına izin verdim ama bunu telafi edeceğim.
Maç yeniden başladı.
Hadi koşun.
Nankatsu Tsubasa ile karşı hücum başlattı. Tsubasa topu gerçekten çok hızlı sürüyor. 3 Musashi savunma oyuncusu birlikte onu durdurmaya çalışıyor.
Geliyor Misaki.
Tsubasa kanattaki Misaki'ye pas verip hızla ileri koşuyor.
Yakala Tsubasa.
Misaki ile Tsubasa arasında harika paslaşmalar izliyoruz. Nankatsu'nun altın ikilisi yeniden sahada.
Gel bakalım Tsubasa. Gol atmana asla izin vermeyeceğim.
Bunu göreceğiz.
Tsubasa ceza sahasına çok yakın. Misugi'den müdahale geliyor. Tsubasa düşerken topu havalandırıyor. Acaba düşen topu kim kontrol edecek? Misugi sıçrıyor. Tsubasa da hemen arkasından sıçrıyor. Acaba hangisi kontrol edecek? Tsubasa kafayla vuruyor. Ama top kale direğine çarptı. Musashi'den Sanada topu alıyor ve karşı hücum başlatıyor.
Tsubasa az kalsın başarıyordu.
Evet, çok yaklaşmıştı.
Saha yağmurdan ötürü sırılsıklam bir halde ve bu da topun kontrolünü zorlaştırıyor. İki takım da fazlasıyla zorlanıyor. Misugi yorulmuş olabilir. İlk yarıya göre daha yavaş bir tempoyla oynuyor.
Bu şekilde oynamasına izin vermek tehlikeli olabilir. Buna dayanamıyorum. Lütfen koçla konuşmalısın.
Hayır, olmaz. Artık Jun'u kimse vazgeçiremez. Mümkün değil.
Musashi oyuncuları hala Misugi'ye pas veriyor. Acaba toparlanabilecek mi? Nankatsu'dan Misaki ve Urabe savunma yapıyor. Ama Misugi topu iyi saklıyor. Misugi'nin bu ıslak sahada top kontrolü gerçekten harika. Şimdi de Tsubasa topu almaya gidiyor.
Hadi Tsubasa, gel bakalım.
Bekle beni Misugi. Geliyorum.
İki kaptanın mücadelesini izliyoruz. Tsubasa topa hakim oldu ve doğruca Musashi kalesine gidiyor.
Ah, olamaz. Saha çok ıslak. Topu süremiyorum.
Tsubasa topu tek başına götürüyor. Topu ayağından açıyor. Musashi kalesiyle arasında büyük bir boşluk var. Tsubasa ıslak zeminde kayarak kaleye gidiyor ve şut çekiyor. Gol oluyor. Muhteşem bir gol attı.
Sonunda gol geldi.
Durum berabere.
Yaşasın. İyi işte.
Başardım arkadaşlar.
Tsubasa bu hücumla takımına beraberliği kazandırdı.
Hadi bastır Nankatsu, hadi.
Beraberlik golü. Kaptan.
Misugi yerde ve göğsünü tutuyor.
Misugi!
Kaptan, kaptan neyin var? Kaptan!
Misugi yerde ve göğsünü tutuyor.
Kaptan!
Kaptan! Kaptan neyin var? Kaptan!
Kojima hazırlan, oyuna giriyorsun.
Tamam koç.
Hakem, oyuncu değişikliği.
Jun!
Bekle dur. Oyuncu değiştiriyorlar.
Ah, olamaz Jun.
Bir dakika, bir dakika bekle koç.
Ama Misugi.
Maç boyunca oynayacağım konusunda anlaşmıştık koç. Bana söz vermiştiniz.
Misugi, bunu yapma.
Bunu sizden sakladığım için beni lütfen bağışlayın arkadaşlar. Ama ben kalp hastasıyım.
Ne?
Bu yüzden maç boyunca oynayamıyordum.
Ha?
Ama bu sıradan bir maç değil. Ve onları bensiz yenemezsiniz.
Ama kaptan.
Bu yüzden bu son maçım bile olsa sonuna kadar oynamak istiyorum. Bana kimse engel olmasın arkadaşlar. Oyundan çıkmıyorum, oynayacağım. Tsubasa Ozora. Seninle aramızdaki mesele henüz bitmedi.
Misugi.
Oyna Jun.
Ha?
Yen onları Jun. Futbol senin tutkun. Bugün seni hiçbir şey durduramaz. Elinden geleni yap hadi.
Tatlı.
Teşekkür ederim baba.
Kojima geri dön. Değişiklik yapmıyoruz.
Tamam koç.
Ne bir Jun?
Misugi, maçın geri kalanında idare sende olacak.
Teşekkür ederim.
Tamam, Jun Jun demeyeyim.
Misugi kalp hastasıymış.
İyi de hasta hasta nasıl oynayabilir?
Yine de onu hafife almamalıyız. Cesurca oynuyor ve bu maçı kazanmak istiyor. Kazanmak istiyorsanız elinizden geleni yapın çocuklar.
Anlaşıldı.
Yapacağız. Misugi.
Demek hasta olduğunu biliyordun Tsubasa.
Haydi bastır Nankatsu.
Artık sadece 7 dakika var. Maç berabere. Oyun Musashi takımının vuruşuyla başlıyor.
Bunu kaptan için başarmalıyız arkadaşlar. Hadi çevirelim şu maçı. Başlayalım.
Misugi'nin durumu iyi değil ama oyundan çıkmadı.
Misugi, futbolu sevdiğini ve oynamaya devam edeceğini biliyorum. Ama futbolu ben de en az senin kadar seviyorum ve beni yenmene izin veremem.
Tsubasa topu çok iyi kontrol ediyor. Ve bütün takım hücuma katılıyor. Tsubasa doğruca Misugi'nin üstüne gidiyor.
Misugi!
Misugi hareket edemiyor. Tsubasa Misugi'yi geçiyor ve kaleye doğru gidiyor.
Kaptan!
Misugi iyi misin?
Önünü kesin.
Şut çekmesine izin vermeyin.
Tsubasa kalabalık savunma arasından şut çekiyor.
Evet.
Honma buraya hadi bana pas ver.
Ama Musashi savunması uzaklaştırıyor.
Honma kaptana ver, kaptana. Geliyor kaptan.
Honma topu Misugi'ye pasladı.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi Musashi Kulübü'nün kaptanı olarak gol atacağım.
Saha sırılsıklam ve topu bu sahada sürmek çok zor olmalı.
Olamaz. Göğsüm patlayacakmış gibi hissediyorum. Sanki her adımda kalbime bir bıçak saplanıyor. Bu golü sizin için atacağım. Babam, annem, koç, takım arkadaşlarım ve beni destekleyenler için.
Misugi!
Misugi çok hızlı. Bütün Nankatsu savunmasını geride bıraktı.
Çok hızlı gidiyor. Ona yetişemiyorum.
Misugi'ye arkadan bir müdahale geliyor. Ama Misugi sıçrayarak sıyrılıyor. Ve hızla rakip kaleye gidiyor.
Beni bu defa asla geçemeyeceksin.
Misugi!
Görünüşe bakılırsa Takasugi ona yetişecek. Misugi dengesini kaybediyor.
Topu aldım.
Topu bırakmıyor. Takasugi düşüyor. Tsubasa hızla yaklaşıyor.
Topu alamayacaksın Tsubasa. Sana vermem. Bu topu ben kullanacağım. Ben kullanmalıyım.
Tsubasa hızla gelip topa vuruyor. Tsubasa topa vurduktan sonra dengesini kaybederek düştü.
Top. Topum. Topum nerede?
Kaptan sağda. Sağına bak, sağ tarafta.
Gördüm. Topu gördüm.
Topu uzaklaştırmalıyım.
Şimdi.
Ve gol!
Evet!
Bu harika bir gol oldu.
Evet kaptan, bu harika, bu maçı alacağız.
Musashi artık bir farkla önde.
Misugi bu golü sadece yeteneğiyle değil, ayrıca inancıyla attı.
Kaptan, harika bir goldü.
Tebrik ederim Misugi.
Kaptan.
Misugi.
Atıyor. Evet, kalbim hala atıyor.
Ha?
Jun!
Ben iyiyim. Ayaktayım ve kalbim hala atıyor.
Kaptan!
Tsubasa, şu anda bir farkla öndeyiz. İnan bana bu maçı biz kazanacağız.
Hayır Misugi.
Maçın bitimine sadece 2 dakika kaldı. Bakalım Nankatsu bu farkı kapatabilecek mi?
Haydi bastır Tsubasa!
Hadi
Hadi koş!
Vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar.
Vazgeçmeyeceğiz.
Nankatsu hızla Musashi kalesine doğru gidiyor. Bütün savunma ceza sahası önünde bekliyor. Musashi kaptanı Misugi ise kale direğine yaslanmış.
Honma, sana da Tsubasa'yı tutun. Onu boş bırakmayın. Ichinose, Mukai, soldaki iki oyuncuyu tutun. Sağa doğru paslayacak. Igarashi, sağ tarafı kapat.
Ne yapacağımızı önceden biliyor gibi.
Bu durumda bile çok sakin. Hareket edemiyor olabilir ama takımını koruyabiliyor.
Bu durumdayken pas veremem.
Misaki!
Ishizaki!
Evet.
Tsubasa!
Ah! Pekala.
Tsubasa'nın dört bir yanı kuşatılmış durumda.
Güzel oyun arkadaşlar.
Zamanımız daralıyor. Bu çok kötü.
Bütün Musashi savunması ona yüklendi.
Tsubasa.
Musashi sıkı savunma yapıyor. Tsubasa topu takım arkadaşlarına paslayamıyor ve zaman hızla tükeniyor.
Yukarı.
Tsubasa topu havalandırıyor. Görünüşe göre yine harika bir röveşata şutu geliyor. Açısı gerçekten çok kötüydü. Misugi topa müdahale etmeye hazırlanıyor. Ama biri geliyor. Nankatsu'lu bir oyuncu. Bu Misaki. Ve gol oluyor. Durum şu an 3-3 sayın seyirciler. Nankatsu'dan Misaki maçın son anlarında kafa vuruşuyla beraberlik golünü kaydetti.
Yaşasın!
Yaklaştığını göremedim. O aslında bir şut değildi. Orada Misaki'ye pas vermeyi düşünmüştü ve ben bunu yapacağını anlayamadım. Gerçekten muhteşemdi.
Benim saatime göre maç bitti. Oyun duraklamalardan ötürü bir süre daha devam edebilir.
Durum berabere.
Maç devam ediyor.
Penaltılara mı kalacak?
Henüz bitmedi. Son ana kadar elimden geleni yapmak zorundayım.
Tsubasa'yı durdurun hadi.
Tsubasa topu aldı ve galibiyet için koşuyor. Zaman neredeyse tükendi.
Misugi kalp hastalığına rağmen sonuna kadar direndi. Bu maçın tek bir saniyesini bile ziyan edemem. İşte geliyorum. Son ana kadar denemek zorundayım.
Tsubasa, sana izin vermeyeceğim.
İşte geliyor Misugi.
Tsubasa'dan olağanüstü sert bir şut.
Durdur, durdur onu.
Gol! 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 İşte bu, harika!
Biz kazandık.
Yaşasın! Yaşasın!
Kaptan.
Kaptan!
Ben iyiyim, bir şeyim yok. Teşekkür ederim.
Misugi.
Seni gerçekten tebrik ederim Tsubasa. Beklediğimden çok daha iyi oynadın. Sen kazandın dostum.
Hayır, öyle düşünme. Eğer formda olsaydın bu maçı kesinlikle sen kazanırdın.
Teşekkür ederim Tsubasa. Ama ben mutluyum. Seninle sonuna kadar oynayabildiğim için gerçekten memnunum.
Ben de öyle Misugi.
Görünüşe göre bu defa buraya kadarmış. Umarım en kısa sürede yeniden oynama fırsatı yakalarız Tsubasa.
İnan bana, bunun için sabırsızlanıyorum.
Tatlım Jun sonuna kadar başarıyla oynadı, gördün mü?
Evet.
Hey Tsubasa! Futbolu kesinlikle bırakmayacağım. Bir gün gelecek, önce hastalığımı yeneceğim ve sonra da gelip seni yeneceğim Tsubasa.
Bekleyeceğim Misugi. Bunu başarabileceğini biliyorum.